Bir panda, iki panda, üç panda, dört panda, hop panda, hop panda, bir panda, iki panda, üç panda, hop panda, beş panda, hop panda, hop panda.
Ne yapıyorsun?
Pandalarımı sayıyorum.
E beşe kadar sayıyor.
E beşten sonrasını bilmiyorum ki bu.
Aborjin, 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 bırak pandaları saymayı, hadi yayın başlıyor.
Tamam bum geliyorum. Üç beş tane daha sayacağım, ondan sonra üç beş tane de yiyeceğim. Ondan sonra da geleceğim.
Hadi bekliyorum seni.
Tamam geliyorum. Tamam bum ben hazırım, geldim.
Ah şükürler olsun ya. Aborjin nerede kaldın? Bak saat geçiyor. Saatimiz kaç oldu ya?
Tamam bum pandamı yedim geldim.
Evet dostlar düşmanlar, bundan böyle her gün saat on üç ile on beş arası Panda dondurmalarının katkılarıyla hazırlanan Boomerang ve Aborjin Show'da sizlerle birlikteyiz. Bendeniz Boomerang ve asistanım.
Ben Deniz Aborjin.
Önümüzdeki iki saat boyunca siz değerli dinleyenlerimize keyifli dakikalar diliyoruz.
Stüdyomuzun azil çıkış kapıları önde bir, arkada bir, ön yan taraflarda ikişer tane olmak üzere dört tanedir. Eğer panik halinde bir şey olursa yukarıdan bir tane böyle bir şey düşecek. Bir poşet gibi bir şey düşecek. O düşen poşetleri burnunuza yapıştırın, tamam mı? Ha? Onun içinden oksijen gelecek.
Ne yapıyorsun?
Abi öyle bir anons yaptın ki sanki uçağı havalandırıyoruz. Abi alt tarafı yayına başlayacağız ya, ne panik yapıyorsun? Ha bu arada kemerlerinizi bağlamayı da unutmayın sakın ha. Abiciğim düşüyor, pantolon düşüyor. Bak valla bez bölgesi yarısı açıkta kalmış. Kapat onu, kapat. Panda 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 dondurga. Na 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 na.
Aborjin.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Panda dondurgamı yiyorum.
E yayına çıkacağız hadi.
E tamam, dondurga yemeden çıkılmaz bu, sesim çıkmaz o zaman. Enerji topluyorum. İçinde süt var, kakao var, bir sürü şeyler var, çikolata var, her şeyler var. Onları yemeden ben nasıl konuşabilirim bu?
Hadi Aborjin hadi çabuk ol.
Tamam, üç beş tane daha yiyip geleceğim.
üç beş tane değil, bir iki tane ye, gel yayındayken yemeye devam edersin.
Tamam ama e, e, gene de ben üç tane yiyeyim gene de. Ben dondurga, dondurga demem. Dondurganın çubuğunda bedava olmayınca.
<laughs> O ne demek Aborjin?
Hani geldi içimden bu, bu, bu pandada var ya, bir sürü bedavalar falan çıkıyor ya. O benim çok hoşuma gidiyor. Bir tane alıyorum. E bak mesela bir tane bilmece var ya hani.
Hangi bilmece?
Hani bir tane bilmece var. Hani çarşıda daldım bir tane, eve geldim iki tane.
O iki tane miydi?
E artık öyle oldu yani, bu panda gözü, tek gözü karası panda var ya. O, o bizi dondurga ısmarlıyor. Şimdi bizim onun, onunla çok böyle sıkı bir arkadaşlığımız var. Ondan dolayıdır ki bana hep böyle şeyler alıyor. Dondurgalar ısmarlıyor. Mesela ben bir tane dondurga alıyorum. Geliyorum eve, hemen bir bakıyorum ki çubuğunda bedava yazıyor. Aborjin bu, bu dondurga aldım. Mersi, teşekkür ederim. Bir tane dondurga benden beleş. Hadi git diye diyor.
Allah Allah bak sen neler diyor bu? Evet dostlar düşmanlar, Aborjin Panda'dan çıkmış bedava çikolatalı... Aha, Aborjin beni de bozdun ya.
Ha, çikolatalı diyeceksin zaten. Doğrusu öyle bu.
Hayır. Evet dostlar düşmanlar, Aborjin Panda dondurmasını yerken biz müzik keyfimize yalınla devam ediyoruz.